Hadi günün tarot mesajlarını alalım. Neler oluyor acaba bugün? Güzel haberler geliyor arkadaşlar. Değnek sekizlisi. İstediğiniz haberler böyle hızlı hızlı. Hatta telefona yetişemeyebilirsiniz. Mesajlara cevaplanmakta zorlanabilirsiniz. Öyle görünüyor. Bir karar vereceğiniz bir durum var. Bakın değnek ikilisi. Gelen bu mesajlar, gelen bu haberler sizi bir ikileme, bir karar verme sürecine sokabilir. Ay kartı ve de şeytan kartı. Şimdi balık burcu ve oğlak burcu kartları var burada. Yine bir belirsizlik, yine bir korku. Şimdi hem ay hem şeytan yan yana geldi. Aşırı bir korku var burada. Neden korkuyorsunuz? Vereceğiniz kararın doğru karar olmayacağından korkuyor olabilir misiniz? Sanki öyle. Bilinçaltınızı çok zorluyorsunuz. O çok net görünüyor. Bu şeytana uyma dürtüsü, ondan kurtulmak da istiyorsunuz. Var mı aklınızda biri? Değnek onlusu. Yani size yük gibi geliyor bu kimse. Aklınızdaki kişi size bir yük oluşturmuş hayatınızda. Yormuş biraz sizi, öyle görüyorum. Biraz da böyle karamsarlaştırmış gibi gözüküyor. Haber var bu kişiden size. Değnek Prensi. Heyecanlı, sevinçli, maceracı, şakacı haberler gelebilir bu kişiden size. Oh, tılsım dokuzlusu da burada. Yani siz zaten diyorsunuz ki bana zaten mesajlar gelir, bana zaten telefonlar gelir, bana zaten istekler gelir. Buna ben karar veririm diyorsunuz. Siz gerçekten konforunuza düşkünsünüz, belli bir lüks hayata düşkünsünüz. Kariyerinizde, ev hayatınızda, özel hayatınızda, arkadaş çevrenizde popüler bir insansınız. Sanki siz biraz böyle yalnız kalmayı tercih ediyorsunuz ve seçici olmak istiyorsunuz aslında hayatta. Durum bundan ibaret yani. Hani size birçok talep var da siz seçme kısmında birazcık korkuyorsunuz. Yani hata yapmak istemiyorsunuz. O çıta oldukça yüksekte. Hani bir hata yapıp da düşmek istemiyorsunuz.